Herkese merhaba, ben Beren. Diji Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün birbirinden değerli iki konuğum var. Ceren ve Yaren, siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün Diji Dünya'da Ceren ve Yaren ile birlikte dijital dünyada sahip olduğumuz hak ve sorumluluklarımız üzerine bir sohbetimiz olacak. Sorularınızla Diji Dünya hesabımıza sesli mesaj atarak katılabilirsiniz. Ceren, dijital hak ve sorumluluklarımız deyince ne anlamamız gerekiyor?
Dijital hak ve sorumluluklarımızı anlayabilmemiz için bilinmesi gereken kavramlar var tabii ki. Mesela internet. Günümüzde bilgiye ulaşma yollarının başında gelen internet kelimesinin Türkçesi genel ağdır. Genel ağa bağlanabilen bilgisayar, tablet, telefon gibi araçlar üzerinden genel ağa bağlanma durumuna ise çevrim içi olma denir. Çevrim içiyken tıpkı gerçek hayattaki gibi hak ve sorumluluklarımız bulunmaktadır.
O zaman dijital hak ve dijital sorumluluk kavramlarının ne anlama geldiğini Yaren'e soralım. Evet Yaren, seni dinliyoruz.
Dijital hak, başka bir kullanıcının veya kurumun müdahalesinden arınmış olma özgürlüğüne sahip olmaktır. Ya da hukukun vatandaşlara tanıdığı ve devletin teminatı altında olan kazançların tümüdür. Dijital sorumluluk ise çevrim içiyken belirli bir şekilde hareket etme görevidir. Yani çevrim içiyken kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesidir.
Çok güzel tanımladınız. Gerçek dünyada hak ve sorumluluklarımız olduğu gibi çevrim içiyken yani dijital ortamda da hak ve sorumluluklarımız var. Çevrim içiyken sorumluluklarımızı yerine getirirsek haklarımızı da korumuş oluruz.
Haklarımızı korumak, sorumluluklarımızı yerine getirmekten geçiyor demek. Peki ya sorumluluklarımızı yerine getirmezsek neyle karşılaşabiliriz? Ya haksızlığa uğramışsak ne yapabiliriz?
Karmaşık gibi görünen dijital dünyada bireyler başkalarının hak ve sorumluluklarını ihlal etmemek için kendi çevrim içi haklarını anlamalı ve bunun bilincinde olmalı. Dijital teknolojiyi kullanma hakkına sahipsiniz ve bu hakkı kullanırken güvenli ve sorumlu bir biçimde kullanmaktan sorumlusunuz. Mesela dijital dünyada doğru bilgi alma hakkımızı kullanırken doğru ve güvenilir bilgi verdiği bilinen siteleri seçmek, aradığımız bilgiyi arama motorunda tırnak içinde aratmak, bilgilerin güncelliğini kontrol etmek gibi sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz ki doğru bilgiye ulaşabilelim.
Güzel. Dijital hak ve sorumluluklarımıza başka neler ekleyebiliriz?
İfade özgürlüğü, erişim ve dahil edicilik, dijital itibar, özel yaşamın gizliliği, kişisel verilerin korunması, zararlı içerikten korunma, zararlı ve yanıltıcı bilgiler içeren reklamlardan korunma, çevrim içi davranışların sonuçlarının ne olabileceğine dair bilgi alma hakkı, okulda bilinçli internet kullanımına dair bilgilendirme haklarının yanında Dijital ortamda da başkalarına saygılı davranma, siber zorbalıkta bulunmama, yanlış bilgi paylaşmama gibi sorumluluklarımızı örnek olarak ekleyebilirim.
Saydığınız bu hak ve sorumluluklar gerçek dünyada da var olan, hatta bazıları kanunlar tarafından güvence altına alınmış haklar değil mi?
Evet, kesinlikle haklısınız. Bu da gerçek dünya ve dijital dünyanın iç içe geçtiğinin, birbirini tamamlayan dünyalar olduğunun göstergesidir.
Aynen öyle. Çevrim içi olmaya ihtiyacımız neden doğuyor sorusunun cevabına bakacak olursak, merakımızı gidermek, hava durumunu öğrenmek, araştırma yapmak, eğlenmek, oyun oynamak, alışveriş yapmak, bankacılık işlemlerini yürütmek, gündemi takip etmek gibi cevaplar alırız.
Çevrim içi olma artık günümüzde çok kolay. yediden yetmişe her yaştan herkes internete erişebiliyor. Tam da bu noktada küçüklerimizin, çocuklarımızın, öğrencilerimizin çevrim içiyken iyi olmasını nasıl sağlayabiliriz?
Çevrim içiyken istediğimiz bilgiye saniyeler içinde ulaşmak mümkün. Bunun için arama motoruna birkaç kelime yazmamız yeterli. Ancak karşımıza çıkan yüz binlerce bilgi arasında doğru ve güvenilir bilgilerin yanında yanlış, kasıtlı, güncel olmayan bilgiler de var maalesef.
Ya da çevrim içi alışveriş yaparken pek çok kolaylık yaşamanın yanı sıra dikkat edilmezse internet dolandırıcılığına maruz kalmak da var.
Yaşımıza uygun olmayan içeriklerle karşılaşma, kötü niyetli insanların hedefi olma, kişisel verilerimizin çalınması, genel ağ zorbalığı gibi tehlikeleri de unutmamak gerek.
Peki bu tehdit ve tehlikeler karşısında hangi önlemler alınabilir?
Genel ağda bulduğumuz her bilgi doğru değildir kuralı unutulmamalı, kişisel verilerimiz hiç kimseyle paylaşılmamalı, mesafeli satışlarda güvenilir siteleri tercih etmeli, başka bir genel ağ sayfası üzerindeki ya da e-posta ile gelen bağlantılardan değil de doğrudan genel ağ adresi yazarak alışveriş sitesine bağlanılmalı, genel ağ kullanıldığı ortak alanlar yerine kişisel bilgisayarlar kullanılmalı, siber zorbalık durumlarında şahsı engellemek ya da ilgililere bildirmek gibi önlemler alınabilir.
Bu önlemlere rağmen zarar gördüğümüz bir durumla karşı karşıya kalırsak hakkımızı nasıl ve nerede arayabiliriz?
Haksızlığa uğradığımızda mahkeme yolu her zaman açıktır. Ama özellikle çevrim içi yaşadığımız bir problemi yine çevrim içi yollarla çözebiliriz. Mesela özel hayatın gizliliği ilkesi ihlal edildiğinde w w w nokta ihbar nokta web nokta t r, kişisel verilerin korunması için w w w nokta k v k k nokta gov nokta t r, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi w w w nokta cimer nokta gov nokta t r, E-Devlet Kapısı w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r gibi gibi platformları arayabiliriz.
Son olarak Dilara adlı dinleyicimiz sesli mesajında bir soru sormuş. Sorusu şöyle.
Ben internete girmek istediğimde annem ve babam çevrede şahit oldukları sorunları örnek vererek internetten uzak durmamı söylüyor. İnternetten korkmalı mıyız?
Çok güzel bir soru. Dilara'ya sorusu için teşekkür ediyorum ve konuklarıma dönüyorum. Dijital dünya korkulacak bir şey mi? Uzak mı durmalıyız?
Tabii ki hayır. Dijital dünyada başkalarının haklarına saygı duyarak, sorumlu davranarak, dijital hak ve sorumluluklarımız hakkında bilgi sahibi olarak herkes için daha güvenli ve daha eşitlikçi bir dijital dünya yaratılmasının bir parçası olabiliriz.
Bu mümkün mü? Yani çevrimiçi hakları bilmek, çevrimiçi iyi olma halini beraberinde getirir diyelim. Bunu herkese nasıl yayabiliriz?
Okul öncesi bireyler anne ve babalarının gözetiminde olmak şartıyla herkese ulaşılabilir aslında. Türkiye'de okul öncesinden liseye on sekiz milyon öğrenci, yüksek öğrenimde sekiz milyon öğrenci olmak üzere toplamda yirmi altı milyon öğrenci bulunuyor. Bu öğrencilere dijital vatandaşlık eğitimi verildiğini düşünelim. Bu öğrencilerin ailelerini de işin içine katarsak her hanede dijital vatandaş yetişmiş olmaz mı?
Bu görüşünüze kesinlikle katılıyorum ve destekliyorum. Değerli konuklarım, programımıza geldiğiniz, bilgi ve görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bir Diji Dünya'nın daha sonuna geldik. Bir sonraki Diji Dünya'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.